Hoş bulduk, sağ olun. Hoş bulduk, sağ olun. Maşallah. Sağ olun. Hoş bulduk, sağ olun. Sağ olun.
Bu sulu ve kuru kesme, beton kesme aletimiz.
Sadece olmayanımız ne anlatacağım? Kesme
Kesme aleti.
Kesme ayırma
Bir tane
Şu tilki kuyruğu diyoruz.
mu yok mu bilmek için ufak bir delik yapıyoruz. Evet efendim. Ona göre işlem yapıyoruz. Gördükten sonra.
Tahliye pompamız temiz ve kirli havayı dışarıya, onun içerisinde hortum var.
Evet.
Hortumu açtığın zaman içerideki kirli havayı şu aletimiz açabilir.
2 kişilik manevi destek ekibimiz var. Aşamalı derslerini alıyorlar. İnşallah bugün de sizinle şereflendik. Allah razı olsun.
Böyle gelin, böyle gelin hocam. Her türlü afetten, felaketten bizleri korusun. Amin. Muhafaza eylesin. Biz Diyanet İşleri Başkanlığı olarak, Ordu Müftülüğü olarak, müftülüklerimiz olarak daha hazır bir şekilde vatandaşlarımızın yanında yer almaya gayret edeceğiz. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Dua ediyoruz. Cenab-ı Hak milletimizi, devletimizi, memleketimizi her türlü kazalardan, belalardan muhafaza eylesin inşallah. Ama tabii tedbirli olmak lazım. Bu tedbiri biz Diyanet İşleri Başkanlığı olarak bundan sonra daha da yaygınlaştıracağız. Bütün müftülüklerimizde ekipler kurmaya çalışacağız. Gördüğüm kadarıyla Ordu Müftülüğü bu konuda en iyi ve en hızlı hazırlanan müftülüklerimizden birisi. Bunun için de teşekkür ediyorum. Allah yardımcınız olsun. Huvellezî enzel aleykel kitâbe minhu âyâtun muhkemâtun hunne ummul kitâbi ve ukhar müteşâbihat. فأما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنة وابتغاء تأويله وما يعلم تأويله إلا الله. والراسخون في العلم يقولون آمنا به كل من عند ربنا وما يذكر إلا أولو الألباب. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه إن الله لا يخلف الميعاد. صدق الله العظيم.
Kur'an ı Kerim, Peygamber Efendimizin insanlığa getirdiği Rabbimizin en büyük mucizesi. Onu hıfzetmek de mucize. İnna nahnu nezzelne zikra ve inna lehu lehafizun ayetinde Cenab-ı Hak Kur'an'ı biz indirdik. Şüphesiz biz, onun koruyucusu da biziz buyurmaktadır. Allah Teala Kur'an ı Kerim'i önce Peygamber Efendimizin kalbine indirdi. Oradan vahiy katiplerine Peygamber Efendimiz yazdırdı ve muhafaza o şekilde başladı. Sonra hafız sahabiler Kur'an ı Kerim'i ezberleyerek onu korumaya katkı sağladılar. Onun korunmasına katkı sağladılar. Demek ki Allah-u Teala vahiy katipleri ve hafızlar vesilesiyle Kur'an ı Kerim'i korudu. Tekrar hepinize başarılar diliyorum. Cenab-ı Hak zorluklarınızı kolay kılsın inşallah. Rabbi yessir ve la tuassir, Rabbi temmim bil hayır. Her Kur'an okumaya, hafızlığa dersinize başlamadan önce bu duayı okuyun. Peygamber Efendimizin çok yaptığı dualardandır.